Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stack Fall oynuyoruz. Umarım doğru söylemişimdir. Böyle. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Ama bitiremeyeceğim. Kesin. Çünkü oyunda hiç iyi değilim arkadaşlar. <gasps> Öldüm. Gördünüz mü dedim size. Evet, şimdi bir daha oynuyoruz. Çok heyecanlı. Arkadaşlar direkt elimi çekiyorum ölmeyeyim diye. Sona yaklaştım bu arada. İlk defa sona yaklaştım ve öldüm. Nasıl ya? Nasıl? Arkadaşlar tekrardan açtım. Birazcık oynadım. Yani direkt elimi çekeceğim. Bir dakika oldu neredeyse ve şu an hala yapmaya çalışıyorum. Çok korkunç. <gasps> Bir tane kaldı. Kazandım. İlk defa kazandım arkadaşlar. Hayatımda ilk defa.
誰かの声がする。誰かをずっと
Evet arkadaşlar, yeni bir turdayız.
日の光が少しずつ空気を。
Bu biraz daha zor sanırım. Oha. Bunu da bitirdim. Oley. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar oldu.